Peladofobi, kel kimselerden ya da kelleşmekten korkmaya verilen isimdir. Çeşitli sebepleri olmakla birlikte çocukluk döneminde kel bir kimseyle yaşanan bir travmaya atfedilmektedir. Bu kişiler genel olarak kel bir insanla karşılaştığında ondan bir tehlike görmek veya tehdit edilmekten korkmaktadır. Bazı peladofobik kişiler ise kel insanların zombi olabileceğine inanarak korkularını zombi fobisiyle birleşik olarak yaşayabilirler. Genelde erkeklerde görülen bu fobinin çeşitleri olmakla birlikte bizzat kel kalmakta korktukları gibi bir başka kel kimseyi görmekten de korkabilmektedir. Bu fobi literatürde kelleşmenin ilk belirtilerini gösteren kişilerde gelişen korku olarak da tanımlanır. Peladofobiden muzdarip kişilerde içe dönüklük ve güvensizlik oluşabildiği görülmüştür. Bu fobiye sahip olan kimseler korkularıyla gelişen teknoloji ve tıbbın vasıtasıyla saç ekimi, implant saç veya peruk kullanımı ile mücadele edebilmektedir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.